Siz artık çok acı çektiniz.
Yok, ben devam edeceğim.
Ay sen o çıkar o kız kangren olacaksın hasret.
Ben bu işkenceye razıyım. Bakayım bir gün onun yerine empati kuruyorum. Bu garibim neler çekiyor diye. Bu neler çekiyor neler.
Ama böyle olmaz.
Yaşamadan bilemez.
Bilemezsin.
Sadece tırnak mı var bende? Nerede takılarınız, tukularınız? Tuz koydum. Yorum yapmadınız.
Aa, çok teşekkür ederim ama...
Evet Zuhal Hanım bakın.
Benden rica ettiniz, ben de.
Aa, bunları
Ovalayın diyor yani.
Streçlemiş mi?
kendimiz mi yapıyoruz?
Streçlemiş bir de.
Evet.
Evet.
Neden?
Aa tuz.
Ya o kadar süs.
Ovalım diye mi kaşıklarını çaldı?
Evet
Evet, evet.
Hadi bakalım ovalım.
kesinlikle.
Dün benden rica etmişti.
Aa.
Ben tabii ki de kırmadım.
Evet, çok teşekkür ederim.
Yalnız üşenmemiş, tek tek herkesi koymuş ya.
Çok teşekkür ederiz.
Ne var ya, alemsiniz ha. Vallahi alemsiniz.
Ay o ne öyle Allah rızası için ya. Şovunda böylesin ama yani o mandallarla bir ben olamazsın. Gözünü seveyim. Vazgeç, vazgeç. Bu falyadan, full yağdan bak konuşamadım. Full yağdan bir vazgeç.
Evet, menüyü sorayım Şencan'a.
Bana da basit geldi. Bir çorba zorluğu var. Yani onun köfteleri kendim yaptı. Yine Ömer Bey gibi hazır mı getirdi?
Ah. Yuvalama
Ah bu Ömer Bey
Yuvalama
şokundan sonra diyorsun.
ah.
çorbası gibi. Bizim önümüze bir hazır çorba mı gelecek?
Hmm.
Kendi zahmet edip yoğuracak mı? Onu eleştirmem lazım. Yani göreceğiz.
Lebeniye'nin köftelerini soruyor Şencan.
Ben yaptım.
Evet.
Kendi
Tamam. O zaman lezzetini değerlendireceğim.
O zaten daha büyük bir handikap da neyse.
Nohutunuzu kendiniz mi haşladınız?
Hayır, haşlanmış aldım.
Neden?
Hafta boyunca hep herkes kendisi haşlamıştı.
Herkes.
Ona rağmen çiğ yedik. Ben bunu riskini almadım.
garanti olsun dedin.
Evet.
Evet, garantiye kaçmış arkadaş biraz.
Muhteşem.
Hazıra kaçmış, garantiye değil.
Hazıra kaçmış, evet, hazıra kaçmış.
Siz şimdi o tırnaklarla nasıl, ne yapacaksınız?
Garantiye değil, hazıra kaçmış.
Su içebilir misiniz bir lütfen?
Bir dene bakayım.
Empati yapıyor.
Senin tek rakibin ben.
Ama boy aynı değil Ömer Bey. Bardağınızı alabilir miyim?
O boyda tırnaklar da var biliyorsunuz değil mi?
Var.
Vallahi içer.
Dojeketin, mojeketin.
Ah.
Anam anam.
Ay alamıyorum. Kız Allah sana yardım etsin.
Allah.
Teşekkür ederim.
Çıkar çıkar sen onları çıkar.
Çıkar çıkar.
Vallahi moraracak.
Evet evet.
Yardım et Fırat.
Yüzünün rengi değişti yani.
Vallahi bir şey olacaksın.
Evet evet. Vallahi.
Bir sağlık sıkıntısı yaşama da.
Aman.
Kan deveranı durdu çünkü orada.
Ay.
Ay kan gitti.
Evet evet.
Renk geldi yüzüne şu an.
Vallahi billahi. Hasret iyi mi? Sen bir de hassassın.
Evet evet, narin naif bir kızım.
Ay çok nazenin, çok narin.
Aa.
Evet, patlıcana bıçak saplayacak kadar narin bir insan.
Evet. <laughs> O neydi?
Vallahi korktum Zuhal Hanım yani.
Bir an bir gözdağı sanki.
Cidden böyle ne yapacağını kestiremiyorum. O yüzden tedbirliyim.
Tedbirlisin.
Evet, Hasret Hanım'a karşı.
Evet, yüzlük yüzlük kuyruğuna geldik nihayet.
Evet.
Gonca gonca güller dereceğiz. Ve de bugün 75.000 TL'yi vereceğiz. Büyük finale adım adım yaklaşırken bugünkü haftanın son yarışmacısı Dilenay. Şimdiye kadar eksiksiz gittik.
Gerçekten ölecek. Resmen kadın bana inat olsun diye kangren olacak. Ben burada kolum yandı diye ağlanıyorum. Kadın orada suratı bile kıpkırmızı oldu. <laughs> Yine de bana mısın demiyor.
Kimse bana olan puanı vermedi. Zaten herkesten düşük bekledim ve onu bana gösterdiler.
Kıskançlığın ne boyuta geldiğini görüyoruz.
Rakip gördüler değil mi?
Kimse kesinlikle şüphem dahi yok. Yani 3 veren Şencan Hanım. Ömer Bey'den zaten
3 veren Bey, Fırat Bey.
Strateji yapan Dilan Hanım 5. Bugün gününü oynuyor.
Ama ben kimseye 5'in altında puan vermedim.
Seni.
Kimseye.
Tabii.
Bu puanlar şey mi yani gönlünün koptuğuna göre mi veriyor?
Strateji, strateji.
Yani sanki bayram harçlığı bekleyen bir çocuk gibi böyle sizden
yok.
<laughs>
puan mı dileneceğiz yani?
Şöyle.
Ben bunu anlamış değilim.
Şimdi Ömer
Hakkını vermemiz gerekiyor yani.
Evet, hakkın neyse o.
Bey, ben size bir şey anlatayım. Burada bu hafta şu ana kadar en güçlü başlangıç benim başlangıcımdı.
Buyur dinliyorum seni.
Öncelikle bunu bence kabul.
Başlangıç derken?
Benim keledoş çorbam bir numaraydı. O konuda hiçbir şekilde ne derseniz deyin ben kabul etmem.
Yani yuvalamayı ikisi kapışırlar ama tabii yuvalamada hazır
En sert.
Yani kıvamı konusunda evet.
malzemeler vardı.
Kıvamı konusunda evet.
Şimdi Zuhal Hanım şöyle, benimki Van'dan keledoş çorbası.
Kıvamı değil de sanki keşkek gibiydi.
Yani ben
Keşke,
Yani tokmak
Gerçekten
evet.
eksikti.
ama
Dövseydik böyle
keşkek diye getireydin başlangıç olarak.
10 numara olurdu. Lezzeti güzeldi yani.
Vallahi bir de tavuk didikleyeydin içine, tamamdı.
valla Zuhal Hanım ben
Bir de öyle olur demiyor mu? Bak çorbanın içilen bir şey olduğu konusunda hemfikir miyiz?
katılıyorum bu konuya, evet.
Tamam. Yani belli bir miktar sıvısı olmalı içinde, yani bir likit akışı <laughs>
Yani.
Ama evet ve bunu
olmalı.
Maalesef.
söyle.
Biraz daha sulu yapsaydın aslında çok da sıkıntı olmayacaktı.
Şimdi Zuhal Hanım öncelikle şunu söyleyeyim. Ben 23 yaşında biri olarak buraya gelmişim.
Evet.
Çıkarttığım menü Şimdi şüphem dahi yok risk almamda.
Risk almışsın, o doğru.
Hangisi bu riski almış ben sormak isterim.
Ben seni bu konuda tebrik ediyorum.
Hanginizde o risk var?
Medeni cesaretinde her şeyde bir numarayım demen zaten bunun bir göstergesi.
Ben özgüvenli birisiyim. Ben her zaman bir numara olduğumu iddia ederim.
O özgüvenin altını doldurman lazım ha bazı konularda.
Yok,
Yani
Teşekkürler.
ben her zaman özgüvenliyim.
diğer konularla ilgili yorum yapmayacağım.
Hiçbir...
Yemek konusunda çok olma.
Evet.
Ben söyleyeyim.
O sizin düşünceniz. Ben her konuda her zaman birinci olduğumu düşünürüm.
Peki, peki.
Sondan mı birinci?
Oo.
Evet.
Sondan mı birinci?
Onu arama motoru söyler, siz değil.
Vallahi birinciyim, birinciyim. Dün gördük. Yani ne çorbanız olmuştu, ne ara sıcağınız, ne ana yemeğiniz.
Sizin de hiçbir
Tatlı
Evet,
şeyiniz olmamıştı Derya
zaten
şimdi Şencan
Hanım.
hiç.
Hanım. Evet.
Şimdi Fırat Bey dinlerseniz ben en azından, tamam mı?
Sizin de hiçbir şeyiniz olmamıştı. Siz
Yani el emeğim vardı.
Teşekkür ederim.
Herkes gibi hazır ürün kullanmadım.
Tamam Şencan Hanım, siz niye bunu düşünmediniz?
Ben hazır ürün kullanmadım.
Ben kullandım mı hazır ürün?
Keşke sizin gibi, bakın keşke sizin gibi böyle hazır konserve alsaydım. Ben kahvemi de içerdim.
Hazır konserve mi? Ben ne zaman hazır konserve aldım?
Evet ben hayır yani
Hazır konserve bir ürünün var mıydı?
Ben almadım, hayır.
herkes gibi diyorum.
Bir saniye, Fırat'ta var mıydı öyle bir şey?
Herkes.
Yok.
Ben hatırlamıyorum.
Yok un yani yiyemedik. Keşke yeseydik.
Evet peki. Buyursunlar, siz çorbalarınızı tatmaya başlayın. Ben de eline sağlık diyeyim ve hadi herkese afiyet olsun. Evet Şencan, seninle başlayalım istersen.
Zuhal Hanım yani bugüne kadar içtiğim en güzel çorba. Ben beğendim, şöyle beğendim. En azından kıvamı iyi. Tamam hazır kullanmış.
Bugüne kadar derken hayatın boyunca mı, bu hafta mı?
Yani bugüne ya evet bu hafta içtiğim en güzel çorba.
Ha, bu hafta için. Okey, tamam.
Evet bu hafta içtiğim güzel çorba.
Afiyet olsun.
En azından pirinçleri pişmiş.
Nane aromasını alabiliyorum. Yağ oranı iyi.
Benim çorbam güzel değil miydi?
Hayır, güzel değildi. Ben beğenmedim.
Güzel değildi.
Evet, güzel değildi.
Öyle mi? İçerken öyle demediniz.
Yok, ben içmedim ki.
Peki bir yorumunu bitirsin.
Yani tuz oranı da güzel.
Strateji.
Valla ne derseniz, ne düşünürseniz düşünün,
Daha hafta bitti. Ne stratejisi Hasret Hanım?
Son dakikanın son golleri geliyor.
umurumda bile değil. Umurumda bile değil. Ne düşünürseniz düşünün.
94. dakika.
Beğendiğime beğendim, beğenmediğime beğenmedim.
94.
Sizin fikriniz, sizin düşünceniz.
dakika.
Ben çorbayı beğendim.
Uzatmalara mı gidiyor maç?
Evet, evet, evet.
Ben beğendim.
Penaltılarla birinciyi belirleriz.
Fena.
Ben beğendim.
Evet.
Peki.
Eline sağlık.
Ömer'e geçelim o halde.
Ben öncelikle bizi böyle karşıladığı için çok teşekkür ediyorum kendisine.
Afiyet olsun.
Ben teşekkür
Evet.
Evet,
ederim.
Yani hafta boyunca bir gerginlik yaşandı.
aynen.
Kendisinin bizi bu şekilde karşılamasından dolayı kendisine yakışan bir şey yaptı.
Havayı dağıttık, güzel oldu, evet.
Teşekkür ediyorum ayrıyeten
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ne güzel.
jestiniz için. Çorbasını beğendim Zuhal Hanım.
Aa.
Biraz baharat oranı biraz ve
O da
Karabiber mi bu?
yoğurdu az.
şeyden oldu. Hayır.
Kekikten herhalde.
Kekik mi?
Nane tereyağıyla çok
Nane, nane, nane.
Nane mi, kekik mi, karabiber mi?
Kekik tadı geliyor bana ama.
Ne koy?
naneden kaynaklı ağzınızdan aldığınızda.
Nane mi bu? Bana niye kekik tadı geldi?
Kekik yok içinde.
Bana da kekik tadı geldi.
Hadi ya.
Hayır yok.
Ha, anladım.
Karabiber var, nane var.
Ha bak, karabiber okey.
Karabiber.
Sanki bir de kekik, ha naneymiş. Okey.
Ben beğendim çorba.
Sen de beğendin. Ne güzel. Hasret?
Ben de herhalde dereotlu çorba, lebeniyeli dereotlu çorba gelmiş bana.
Sizin benzetmelerinizden sonra şuur da gitti sanırım Hasret Hanım.
Ama bakın, bir bakın, bir bakın.
Yani bakın, evet beraber bakalım.
Ya tabağıma bakar mısınız?
Evet beraber bakalım, nedir o?
Dereotlu.
Bende de ot çıkmıştı. Size de ot alsın, bir şey olmaz.
Aa, dereotu sende mi var bir tek?
Evet.
Dereot bir tek ona gitmiş, şaka gibi.
Nereden gitti o dereotu oraya?
Ama her şeyin üstü de kapalı. Bu arada isteyen mutfağıma da bakabilir.
Bir şey doğradın mı bıçakla dereotu salataya falan?
Evet ama her şeyde değiştirdim.
Ha, o zaman bıçaktan geldi.
Evet, bıçağını
Nasıl gelecek? Transfer oldu bu oraya.
El mahkum bir şekilde gelmiş.
tırnakların arasına girmiştir.
İsterseniz değiştirip size yeni tabak
Oo.
Eldivenle yapmış.
lütfen ya.
Eldivenle mi yaptınız?
Evet. İsterseniz çorbanızı değiştirebiliriz.
Herhalde biz müsaade eder miyiz bu tırnaklarla sence?
Salatayı. Salatayı.
Her şeyi eldivenle yap.
Ve sık sık değiştirdim, çok vakit kaybettirdim.
Tabii tabii.
Beğendin mi Hasret?
Tadı güzeldi. Eline sağlık.
Tadı güzel.
Afiyet olsun.
Evet.
Fırat?
Tadı güzeldi, köfteler olmuş. Ben boyut olarak tutturacağını düşünmemiştim. Beni şaşırttı bu konuda.
Afiyet olsun.
Evet, eline sağlık diyelim.
Eline sağlık. Lebeniye çorbasını beğendim. Ya yoğurt olarak belki yoğurt kıvamı azdı ama lezzet olarak beğendiğim için ona da bir puan vermeyi düşünüyorum.
Çorbasına baktığımda başta yapamaz demiştim. Ancak köfteler gayet güzel. Boyut olarak gayet beğendim. Çorbasına puan vereceğim kesinlikle. Yani çorbasını çok beğendim.